Bitecek yani.
Başkanım bizim
Yeni bir Urfa yeni bir hastaneye ihtiyacı var.
Bizim kabahatimiz.
Allah razı olsun hocam. Hadi Allah.
Kim bırakıyor tabii o adamı?
Yani Adliyelik bir olay değil mi?
Adliyelik. Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet.
Senden rica ediyorum.
Tamam.
Başkanım.
Olur, hay hay.
Elini öpün bak.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ayağını öpün bak başkanım.
Estağfurullah, tamam ilgileneceğim söz.
O hakimi yaz bırak alacaksınız.
E artık bir önce öğrenelim.
Tamam bak hasta burada. Yoğun bakımda.
Yoğun bakımda.
Evet bir tanesi mezarlıkta.
Tamam.
Sen pazartesi günü yanıma gel partiye ben
Tamam.
Hoş geldiniz. Kadrolarımızı almak istiyoruz. Yeter askeri ücretten artık yeter. Devletimize, hükümetimizden istiyoruz. Urfalı istiyoruz. Müdürümüz
Pazartesi günü. Tamam.
Ne istiyorsan ben sana göndereceğim. Tamam mı? Tamam. Hadi selam söyle kardeşlerine.
Sağ olun.
Tamam.
Evet arkadaşlar lütfen.
Evet.
Yerlerinde elli bin kişi vardı. elli bin. Şu anda yüz altmış beş bin kişi var. iki yüz bin kişi cezası kesinleşmiş. Maalesef cezaevleri yok. Modern cezaevleri yapılıyor. Urfa'ya hayırlı olsun, bir tane de Urfa'ya yapılıyormuş. on beş bin kişi mi? Urfa'ya da bir tane yapılıyor, lüks otel gibi. Öyle bir şey olur mu? Bir ülke cezaevleriyle mutlu olabilir mi Allah aşkına?